Merhaba sevgili dostlar. Bugün size iki güzel kitap tanıtacağım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yayınlarından çıkan İstanbul Öyküleri diye İstanbul Öyküleri 3, bu bilim kurgu öykülerinden oluşan bir kitap. Diğeri de yine Büyükşehir Belediyesi'nden çıkan fantastik öyküleri içeren İstanbul Öyküleri 4 kitabı. Önce 3'ten başlayalım. 3'ün arka kapağına bakalım ilk önce. Bilim kurgu öykülerinde ne yazmışlar? Bilim kurguda alegoriler, ütopyalar, hayal edilmiş alternatif evrenler, kıyamet anlatıları, tuhaf yolculuklar, parodiler ve teknolojik, sosyolojik değişimin örgütlediği her türden sürecin dramatize edildiği bir kurgu dünyası mevcuttur. Bilim kurgu geleceğe yönelik teknobilimsel spekülasyonlara dayanır, yenilikçidir, hayalcidir ve tüm teknik bilimsel gelişmelerin de önündedir. Her zaman bir adım önde olma zorunluluğu vardır. İstanbul için yazılan öykü kitapları serimizde bu defa bilim kurgu türünde kaleme alınmış birbirinden güzel 10 öyküyle okurlarımıza yeniden merhaba diyoruz. İstanbul'un içinden öykü geçmeye devam ediyor. Kitapta yer alan yazarlar Ademhan Esen, Ayşe Acar, Barış Müstecaplıoğlu, Can Kantarcı, İsmail Yiğit, Levent Şenyürek, Nihal Engin Vrana, Sabri Gürses, Uğur Batı ve Yudumis. Kitabın içinde resimler de var. Kitabı resimleyen de Selçuk Ören. Kitap arkadaşlar 437 sayfadan oluşuyor. Şöyle Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun bir sunuş yazısı var. Şöyle başlıyor. Sevgili dostlarım, İstanbul'umuzu kültür ve sanatla anılan bir kent haline getirmek en büyük dileklerimizden biri. Güzelim kentimize renk katan her şiir dizesi, her satır onu anlamak ve sevmek için bir kere daha bahanemiz oluyor. Hep söylerim, tekrar etmekten de hiç bıkmam. İstanbul için ne yazılsa az, ne söylense eksik. İstanbul için yazılmış öyküler de en güzel bahanelerimizden biri. Bu vesileyle ilk günden beri Büyükşehir Yayınları olarak seri haline getirdiğimiz İstanbul Öyküleri kitaplarımızı çok önemsiyorum. İstanbul için yazılmış öykülerle hem edebiyat tarihimize hem de kent belleğimize yepyeni eserler kazandırıyoruz. Bunu yaparken de hayal gücümüzü alabildiğine genişletiyoruz. Bugünün kültür sanat iklimini belirleyen havanın ve bugünden İstanbul'a nasıl baktığımızın çok canlı bir resmini veriyor bu kitaplar. Onun için de hayal etmeye hep devam edeceğiz diyorum. Büyük şairimiz Yahya Kemal ne güzel söylemiş. İnsan alemde hayal ettiği müddetçe yaşar.
Elinizde tuttuğunuz İstanbul Öyküleri 3 Bilim Kurgu kitabımızda yine birbirinden değerli yazarlarımızın güzelim kentimize farklı pencerelerinden baktılar. 10 yazarımızın kaleme aldığı öyküleri Selçuk Ören illüstrasyon çizimleriyle canlandırdı. Ortaya ufkumuzun ötesinde bir dünya ve İstanbul çıktı. İnanıyorum ki İstanbul'un geleceğine farklı açılardan bakan bu öyküler bilim kurgu edebiyatımızın daha fazla konuşulmasına vesile olur. Eserde emeği geçen yazar dostlarımızı ve destek sağlayan ekibimizi kutluyor, teşekkür ediyorum. Artık teknolojinin gelişmesiyle bilim kurgunun penceresinden bambaşka dünyaların kapısını açılıyor önümüze. Çocukluğumda herkesin eline aldığı Jules Verne gibi bilim kurgunun başlangıcını oluşturan yazarların romanları, çizgi romanları çokça geçmiştir. Ben o zamanları hevesle, mutlulukla anımsarım. Sizlerin de İstanbul Öyküleri 3 bilim kurgu kitabımızdaki bu yepyeni öyküleri okurken İstanbul'un geleceğine dair hayallerinizi çoğaltacağınızı çok iyi biliyorum. Bu kent, gelecek hayallerimizi besleyecek kadar muhteşem büyülü bir kent. İyi okumalar diliyorum. Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. İçindekiler kısmında az önce okuduğum Ekrem İmamoğlu'nun sunuş yazısı vardı. Ahmet Bozkurt'un Bilim Kurgu'nun izinde yazısı var. Ademhan Esen röportaj kabinleri, Navi Cevdet Ayşe Acar, Barış Müstecaplıoğlu Miras, Can Kantarcı İdük, İsmail Yiğit İsim İstanbul'dan Kolajlar, Levent Şenyürek Üs, Nihal Engin Vrana Odak, Sabri Gürses Tercüme Makinesi, Uğur Batı Zaman Mahpusu, Yudumis'in bir fındık kabuğunda yuva inşa etmek öyküleri yer alıyor arkadaşlar. Kısaca Ahmet Bozkurt'un bir sunuş yazısı da var. Onu da okuyayım bilim kurgunun izinde diye. Bilim kurgunun bir edebiyat türü ve kültürel bir olgu olarak tescillendiği ilk tarih 1926'da Hugo Gernsback tarafından New York'ta yayımlanan Amazing Stories dergisiyle olmuştur. Dergide ilk defa bilim kurgu tabirini kullanarak türün isim babalığını yapan Gernsback, bilim kurgunun kendine özgü yolunda yürümesinin önünü açan önemli bir figürdür. Amazing Stories ve ardıllarının bilim kurgu öyküleri yayımlayarak oluşturduğu edebi kanon kuşkusuz türün başat niteliklerini oluşturarak bugüne ulaşmasında önemli bir işleve sahipti. Bilim kurgu 1926'da doğmadı belki ama ona ismin verildiği tarihten bu yana da türe yön veren pek çok yapıtın içine doğduğu edebiyat kanonu tarafından nasıl şekillendiğine tanık olmak da bir o kadar şaşırtıcı olsa gerektir. Evet, bilim kurgu edebiyatını sevenlerin içinde değerli 10 arkadaşımızın yazmış olduğu birbirinden güzel öyküleri okumanızı tavsiye ederim.
Diğeri de yine az önce söylediğim gibi serinin dördüncü kitabı. Bu kitap fantastik öykülerden oluşuyor. Kitabın arka kapağına kısaca bakarsak, fantastik, modern insanın zihinsel evriminde bambaşka dilsel oluşlara, geriye dönük kurgulara nefes veren arkaik bir dünyanın ifadesidir. Gerçekle gerçek dışının ara dünyasında yazınsal tüm deneyimlerin soluk aldığı bir nedenler ve etkiler zinciri tarafından dayatılmış, determinist dünya tasavvufunun dışında var olan fantastik, çünkü fantastik her şeyden önce arkaik bir dünyada rasyonel ile irrasyonelin çatışmasından doğan bir çatlaktır. İstanbul için yazılan öykü kitapları serimizde bu defa fantastik edebiyat türünde kaleme alınmış birbirinden güzel 10 öyküyle okurlarımıza yeniden merhaba diyoruz. İstanbul'un içinden öykü geçmeye devam ediyor. Kitapta yer alan yazarlar Aslı Perker, Aslı Tohumcu, Mehmet Berk Yaltırık, Nazlı Eray, Onur Caymaz, Saba Altınsay, Sibel Oral, Tuna Kiremitçi, Uğur Batı ve Vecdi Çıracıoğlu. Yine güzel de bir ayraç var. Kitabınızı katlamazsınız böylece. Bu kitapta da yine Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bir sunuş yazısı var. İzninizle onu da okuyayım. Sevgili dostlarım diye başlıyor. İstanbul'un içinden öykü geçmeye devam ediyor diyerek kültür sanat hayatımıza kazandırdığımız İstanbul Öyküleri serimizin 4. kitabıyla sizlere merhaba demekten mutluluk duyuyorum. İstanbul Öyküleri ilk günden beri benim de merakla beklediğim, ilgiyle takip ettiğim bir kitap serisi oldu. İstanbul'u öykülerle görmek, tanımak ve sevmek bambaşka bir duygu. Dileğim, İstanbul'u öykülerle hayal etmemize de vesile olan bu tür kitaplarla kent belleğine ve edebiyata katkımızın sürekliliğinin korunması. İstanbul hiç şüphesiz fantastik bir şehir. Bunu pek çok alanda olduğu gibi edebiyatımızda ve sinemamızda da görmek mümkün. Evliya Çelebi bir zamanlar İstanbul'da 27 adet tılsım olduğunu söyler. Kenti felaketlerden koruyan bu tılsımlar hep merak konusu olmuştur. 1960'lı ve 70'li yıllarda çekilen Klink serileri de bu merakın bir tezahürüdür. İstanbul sevdalısı büyük yazarımız Ahmet Hamdi Tanpınar, İstanbul'un tüm zamanlara iz bırakan tılsımını ne güzel anlatmış. Eski İstanbul mahallelerinde dolaşıp da bu zamanı duymamak, onun tılsımlı kuyusuna düşmemek imkansızdı. Bu elle dokunulacak kadar kesip, ruhani renklere bürünmüş, her karşılaştığı bir rahmaniliğin sınırlarına kadar götüren, en basit şeylere bir içlenme, bir marifet edası veren, dua ve tevekkül yüklü, dünya ile ahiretin arasında aralık bir kapı gibi duran garip bir zamandı. Eski İstanbullu yüzünü bu zaman aynasında çok uzak Adeta erişilmez ötelerden gelmiş bir şey, bütün bir ahiret kokusuyla tütlü bir gölge gibi seyrederdi. İstanbul'un fantastik kapısı hep aralık. Bizim o kapıdan içeri girerek o büyülü dünyaya ait her resmi, her düşünceyi, her hayali yeniden görmemiz gerekiyor. İşte İstanbul Öyküleri 4 fantastik kitabımız tam da bu düşünceyle ortaya çıktı. Birbirinden değerli 10 yazarın öykülerine Selçuk Ören'in muhteşem çizimleri eşlik ediyor. Açıkçası ben müptelası oldum. Sizin de bu farklı öykülerin içerisinde gezinmenizi öneririm. İyi okumalar diliyorum. Sevgi ve saygılarımla Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Yine içindekilere şöyle bir bakalım. Ahmet Bozkurt'un yine bir sunuş yazısı var. Fantastiğin izinde. Aslı Perker'in Mavi Saçlı Çocuk, Aslı Tohumcu Sicilya'nın Gelini, Mehmet Berk Yaltırık Hayaletlerin Raksı, Nazlı Eray İstanbul Çal Kemancı, İstanbul Çal Ağlayayım, Onur Caymaz Geceleyin Bir Kadırga, Saba Altınsay Amakrot, Sibel Oral Metruk, Tuna Kiremitçi Komiser Ayla ve Hançer, Uğur Batı Kelam-ı Mahrem, Vecdi Çıracıoğlu Livardaki Deniz Kızı isimli öyküleri mevcut. Yine Ahmet Bozkurt'un bir sunuş yazısı var. Ondan da kısa bir okuma yapayım arkadaşlar. Fantastik modern insanın zihinsel evriminde bambaşka dilsel oluşlara, geriye dönük kurgulara nefes veren arkaik bir dünyanın ifadesidir. Gerçekle gerçek dışının ara dünyasında yazınsal tüm deneyimlerin soluk aldığı bir nedenler ve etkiler zinciri tarafından dayatılmış determinist dünya tasavvurunun dışında var olur fantastik. O nedenle fantastiğin anlam alanlarını oluşturan her tematik ve düşünsel yapı biraz da tüm edebiyat tarihinin yeni bir muhasebesiyle sonuçlanması gereken poetik bir bilinci gerekli kılıyor. Çünkü fantastik her şeyden önce arkaik bir dünyada rasyonelle irrasyonelin çatışmasından doğan bir çatlaktır, diyor Ahmet Bozkurt. Evet arkadaşlar, bu iki güzel, birbirinden güzel kitabı okumanızı tavsiye ederim. Ben de bu kitaplardan birer öykü seslendireceğim. Onları da ben seçeceğim artık. Çünkü hepsini okuyamam telifli olduğu için ama sizlerin almasını ve kütüphanenizde bulunmasını tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.